Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Shokz'un yeni çıkarmış olduğu OpenRun Pro 2 modelinin incelemesini gerçekleştireceğiz. Öncelikle kemik iletim teknolojisi nedir? Kemik iletim teknolojisi ses titreşimlerini kemik vasıtasıyla iç kulağınıza gönderen teknolojiye verilen isimdir. Neden kemik iletimli kulaklıklar tercih etmeliyiz? Birincisi hijyen açısından gerçekten çok olumlu etkilere sahiptir. Gördüğünüz üzere kulağın içine girmeyen bir yapıya sahip olduğu için kulak içi kulaklıklar gibi tak çıkar tak çıkar yapmaya gerek yok ve oradaki hijyen unsurlarını direkt agarte edebiliyorsunuz. Onun haricinde dış etmenlere karşı daha korunaklı, daha tedbirli olabiliyorsunuz. Diğer kulaklıklar kulağınızın içine girdiği zaman aktif bir gürültü engelleme özelliği olmasa bile pasif gürültü engelleme sayesinde dış tehlikelere karşı sizi daha az korunaklı bir hale getiriyor. Fakat bu kulaklıkların kulağınızın içiyle herhangi bir işi olmadığı için dışarıdaki tehlikelere karşı da daha korunaklı olabiliyorsunuz bu sayede. Onun haricinde kulak zarı sağlığınızı düşünüyorsanız gerçekten kulağın içine girmediği için tekrar tekrar söylüyorum, kulak zarına çok yaklaşmadığı için kulak zarı sağlığınız için de olumlu etkileri vardır tabii ki. Kemik iletim teknolojisi nedir? Kemik iletim teknolojisi şakaklarınızdaki kemikler vasıtasıyla ses titreşimlerini iç kulağa aktaran bir teknolojidir. Şimdi gelin size kulaklığın teknik özelliklerinden bahsedeyim birazcık. Kulaklık karşımıza gerçekten ultra hafif bir yapıda çıkıyor. Toplam ağırlığı 30.3 gram arkadaşlar. Gerçekten yok gibi. Onun haricinde gerçekten çok çok esnek ve elastik bir yapıya sahip. Diğer kulak içi modelleri kulakları gibi yere düştüğünde ah kırıldı ah parçalandı derdini de bence en az bir %50-%60 oranında ortadan kaldırıyor gibi algıladım. Bu kulaklığımızda Bluetooth versiyon 5.3 kullanılmıştır. Yani en güncel versiyonun bir alt versiyonu. Çekim mesafesi yaklaşık 10-15 metre arasındadır. Ben kendim test etme şansı buldum evin içerisinde. Bir duvar, araya bir duvar girdi, stabil bağlantı çalışmaya devam etti. İki duvar girdi, stabil bağlantı yine çalışmaya devam etti. Ama 15 metrenin birazcık üstüne çıktığım zaman evet bağlantı kopuklukları yaşadım. Yüksek dayanıklılığa sahip materyallerle kaplanmış bir kulaklıktan bahsediyoruz arkadaşlar. İçindeki materyaller gerçekten çok yüksek kaliteye sahip ve dış kaplaması da tamamen silikon kullanılmış. Bu silikon kullanımı da tozdur, işte sıvıdır, sudur vesaire gibi durumlar için gerçekten etkili bir materyal. Gördüğüm kadarıyla şarj giriş yeri Type-C. Bu modelleri bilenler, Shokz markasını bilenler OpenRun Pro modelinde şarj giriş yerinin magnetik olduğunu hatırlarsınız. Bunu değiştirip Type-C eklemişler ve bence bu gerçekten güzel bir güncelleme olmuş. Ve Type-C girişinin de şu şekilde göstereyim size. Şöyle bir koruması var. Yani yok toz girdi, yok su girdi, yok öyle oldu, kulaklığım gitti derdi de yok arkadaşlar. Onun da bilgisini vermiş olayım. Şimdi gelin birazcık size sesinden bahsedeyim cihazın. Shokz OpenRun Pro 2 modelinde 2 adet, yani sağda 2, solda 2, toplamda 4 adet hoparlör kullanılmış. OpenRun Pro modeline nazaran her iki tarafta da birer tane daha fazla hoparlör karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki sesin daha güçlü ve daha hissiyatlı olacağı anlamına geliyor ve gerçekten de OpenRun Pro modeline nazaran çok daha güçlü, çok daha hissiyatlı geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. OpenRun Pro 2 modelinde Dual Pitch denen bir teknoloji kullanılıyor. OpenRun Pro 1 modelinde, yani ilk OpenRun Pro modelinde ise Direct Pitch teknolojisi kullanılıyordu. Direct Pitch'te tek bir hoparlörden titreşim yollarıyla direkt kulağımıza sesi aktarıyordu. Fakat OpenRun Pro 2 modelinde ayrı ayrı iki hoparlör vasıtasıyla hem kemikten hem de hava yoluyla ses kulağımıza geliyor. Ve sesler gerçekten önceki modele nazaran çok çok daha güçlü. OpenRun Pro modelini denerken çok fazla titreşim verdiğini hissediyordum. Burada bir gıdıklanma hissiyatı yaratıyordu. Tabii ki zamanla o kullandıkça geçiyor, daha da aza indirgeniyor. Fakat bu OpenRun Pro 2 modelinde sıfır titreşim abi. Gerçekten sıfır titreşim veriyor. OpenRun Pro modelini kullanırken normal bir kulak içi kulaklıkla dinlediğim şarkının hissiyatını tam olarak alamıyordum. Çünkü direkt titreşimler vasıtasıyla kulağıma verdiği için birazcık daha düşük ve kısık hissediyordum sesleri. Fakat güçlendirilmiş hoparlörler sayesinde OpenRun Pro 2 modelinde gerçekten kulak içi kulak kadar performans verdiğini söylemek mümkün olacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Kulaklığın üzerinde yine önceki modeldeki gibi kısa yol tuşları bulunmaktadır. Açma, açma kapama tuşu, ses açma, ses kısma ve ayrıyeten ön tarafında bulunan oynatma, duraklatma, aramaya cevap verme tuşu bulunmaktadır arkadaşlar. Cihaz gerçekten çok hafif. Takımı benim çok hoşuma gitti. Çok çok rahat. Şöyle yapıyorsun, koyuyorsun, bitti, çıkart, hop, bu kadar basit yani. Şu yeni eklenen mıknatıs özelliği gerçekten güzel olmuş. Onu da gözden kaçırmamak lazım. Cihazın açma ve kapaması gayet basit arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Açma ve kapama tuşunu uzun sürede basıyorum. Burada mavi ışığım yanıyor, elimi çekmiyorum. Bu ışık kırmızı ve maviye döndüğü zaman cihaz pairing, yani arama moduna geçmiş oluyor. Bluetooth listenizde kolay bir şekilde karşınıza çıkıyor. Cihazı bir kere eşleştirdikten sonra Bluetooth'unuz açık ise eğer cihazı açtığınız zaman 3 saniye içerisinde telefonunuza otomatikman bağlanıyor. Bu gerçekten çok çok hızlı gerçekleşiyor Bluetooth 5.3 sayesinde, çok hoşuma gitti. Bu kulaklık 12 saatlik pil ömrüyle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 12 saatlik pil ömrü bu kulaklık için gerçekten muazzam bir pil ömrü demek. OpenRun Pro modeline nazaran 3 saatlik daha fazla bir şarj ömrü sağlıyor bize. OpenRun Pro modelinde hatırlıyorsunuz 9 saatlik bir kullanım ömrü vardı. Bunu da 12 saate kadar çıkarmışlar. Bu da demek oluyor ki bataryasını daha da güçlendirmişler arkadaşlar. Ayrıyeten kulaklığımız 5 dakikalık şarjla 2,5 saatlik dinleme deneyimi sağlıyor bizlere. Bu da demek oluyor ki hızlı şarj özelliğimiz de mevcut arkadaşlar. Kulaklığın taşıma çantası gayet şık ve hard case'den oluşmaktadır. Vurduğunuz zaman herhangi bir şey gelmeyeceğini başına gerçekten hissettiriyor size. Şöyle göstereyim. Kendi yerleri mevcut kulaklığın. Koyduğunuz zaman Rahat bir şekilde cuk diye oturuyor buraya arkadaşlar. Hemen kulaklığın altında da karşımıza şarj kablosu bizi karşılıyor. Bu özellik de çok iyi olmuş. Hatırlarsanız OpenRun Pro modelinde çantasının içerisinde ekstra bir göz yoktu ve şarj kablosunu koyarken vesaire bazı sıkıntılar yaşayabiliyordu kullanıcılar. Bunu düşünmeleri gerçekten güzel olmuş diyebilirim. Gelin birazcık da cihazın mikrofon kalitesinden, performansından bahsedeyim size. Bu kulaklığın mikrofonunda AI yani yapay zeka kullanılıyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki, size şöyle açıklayayım onu. Kulaklığı taktınız. Bir arama geldi size. Aramayı açtınız. Cihaz, kulaklık yani, sizin ağzınızdan ses çıktığı andan itibaren ağzınızdan çıkan ses ile dış ortamdaki kirli ve karmaşık sesi otomatikman ayırt edebiliyor yapay zeka desteği sayesinde. Ve dış ortamdaki karmaşık kirli sesi %96.5 kesiyor, sizin sesinizi daha baskın gönderiyor. Bunu deneyimleme şansım oldu. Gerçekten sessiz bir ortamda da kalabalık bir ortamda da denedim. Gerçekten mükemmel bir performans sergiliyor. Şuna dikkat edelim arkadaşlar. Konuşma esnasında herhangi bir şey söylemiyorken, konuşmuyorken dışarıdaki sesleri de kulaklık tabii ki de algılayıp karşıya gönderiyor. Fakat AI sizin ağzınızdan ses çıktığı andan itibaren devreye giriyor. Bunun da altını çizmiş olalım. Ürünün güzel özelliklerinden bir tanesi de çift cihaz bağlantı desteğinin bulunmasıdır arkadaşlar. Çift cihaz bağlantı desteği biliyorsunuz günlük koşuşturmalarımızda, iş hayatımızda gerçekten bize çok fazla kolaylık sağlayan bir özelliktir. Ve bu üründe de çift cihaz bağlantı desteği karşımıza çıkıyor. Çift cihaz bağlantı desteği sayesinde siz bu kulaklığı bir Android, bir Apple cihaza aynı anda dahi bağlayabilirsiniz. Bir bilgisayar, bir tablet, iki tablet, iki bilgisayar olmak üzere fark etmeksizin iki cihaza aynı anda bağlı kalıp aralarında rahat bir şekilde geçişler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. OpenRun Pro 2 modeli eski modele göre %16 daha az baskı uyguluyor. Ve böylelikle sporunuzu yaparken yürüyüş, koşunuz, trekking, bisiklet, açık hava sporları, bodybuilding fark etmeksizin gerçekten çok rahat bir kullanım sağlıyor. Kafamı sağa sol, ön arka yaptığım zaman herhangi bir rahatsızlık gerçekten hissetmiyorum ve çok stabil duruyor arkadaşlar burada. Zaten genel kullanım ve üretim amacı günlük kullanımdan ziyade spor, açık hava sporları olduğu için kesinlikle size çok güzel bir yol arkadaşı olacağını düşünüyorum. Ve ayrıyeten sporunuzu yaparken terlediniz mi? Yağmur mu yağıyor? Toz toprak olan bir ortamın içerisinde misiniz? Hiç önemli değil arkadaşlar. Kulaklık karşımıza IP55 sertifikası ile beraber geliyor. IP55 sertifikası da biliyorsunuz ki su sıçramaları, toz, ter, yağış, sağanak yağış hepsinde etkili olan bir IP sertifikasıdır diyebiliriz. Bir diğer güzel özellik ise kulaklığın iki tane farklı boyut seçeneği var. Bir tanesi standart boyut, bir tanesi ise mini boyut. Yani sizin boyun kısmınıza, kafa yapınıza göre istediğiniz şekilde tercih edebilirsiniz. Cihazın ses performansından birazcık daha bahsetmek istiyorum size. OpenRun Pro 2 modelinin eski modelinde dediğim gibi Direct Pitch denen teknoloji kullanılıyordu. Yani sadece kemikten titreşim yoluyla ses alabiliyorduk. Bu da sesin hissiyatının birazcık daha az olmasını sağlıyordu. Yani normal kulak içi kulaklıklardaki aldığımız vibe'ı bize veremiyordu. Fakat burada dual pitch teknolojisiyle beraberinde gelen ikişer tane hoparlör gerçekten doygunluk ve hissiyatı arşa çıkarmış arkadaşlar.
Ben önceki versiyonunu da deneyimlediğim için gerçekten bu farkı çok net görebiliyorum. Kemik iletim olmasına rağmen kulaklığımız sanki kulak içi ya da headset kullanıyormuşsunuzcasına bir hissiyat veriyor arkadaşlar. Bu hoparlörler ne işe yarıyor? Siz şarkı dinlerken şarkının içerisindeki tiz, mid ve bas tonlarını ayrı ayrı hoparlörlere aktararak kemik ve hava yoluyla ayrı ayrı kulağınıza aktarıyor arkadaşlar. Tizleri ve midleri kemik iletim yoluyla, basları ise hava iletim yoluyla kulağınıza aktarıyor. Bu da ayrı ayrı aktarılması ne demek? Sizin şarkının içerisindeki netlik ve ayrıntıları çok daha rahat hissedebilmenize yarayan bir özellik diyebiliriz. Arkadaşlar, Shokz mühendisleri bu kulaklığı yaparken içerisine DRC denen bir yazılım entegre etmiş. DRC dediğimiz şey nedir biliyor musunuz? Siz bu kulaklığı taktınız, bir şarkı açtınız ve son ses seviyesinde dinliyorsunuz diyelim. İşte DRC tam olarak burada devreye giriyor. Gerçekten mükemmel bir özellik. İstediğiniz şarkı dinleyin. İster rock dinleyin, isterseniz metal dinleyin, isterseniz R&B dinleyin, isterseniz hip hop dinleyin, isterseniz klasik müzik dinleyin. Gerçekten son ses seviyesinde asla sesi bozmadığını fark edeceksiniz. Mikrofon performansından zaten bahsetmiştik. Bir de gelin canlı canlı deneyimleyelim. Ben şimdi bir ses kaydı başlatacağım. Siz de benim sesimi bu ses kaydından dinleyeceksiniz arkadaşlar.
Shokz OpenRun Pro 2 modelinin mikrofonunda yapay zeka olduğunu söylemiştik. Bu yapay zeka ne işe yarıyor? Konuşma esnasında cihaz sizin ağzınızdan çıkan ses ile dış etmenlerin sesini ayırt edebiliyor otomatikmen ve dışarıdaki kirli ve istemediğiniz sesleri %96.5 oranında engelliyor. Sizin sesinizi daha baskın olarak karşıya iletiyor. Böylelikle daha kaliteli görüşmeler gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu an sesimi Shokz OpenRun Pro 2 mikrofonundan duyuyorsunuz. Sizin yorumlarınız nelerdir? Altta belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar.
Gelin şimdi sizlerle birlikte kulaklığın uygulamasına göz atalım. Uygulamaya girdiğim zaman karşıma update, güncelleme çıktı. Şansa bakın ki <laughs> beraber yapmış olacağız. Arkadaşlar aslında güncellemenin gelmiş olması çok güzel oldu. Böylelikle size de şunu söylemek isterim. Aldığınız ürünlerin marka fark etmeksizin güncellemelerini sürekli yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu güncellemelerle beraber yazılımlar sayesinde çok daha değişik özellikler bile getirebiliyorlar ürünlere. Uygulamaya girdiğimiz zaman hemen üstte kulaklığın üzerinde yeşil renkle gösterilen yer kulaklığın şarjını belli ediyor arkadaşlar. %70 yazan yer şu an bizim kulaklığımızın şarj durumu. Ürünümüzün resmi, equalizer modları, aşağıda çift cihaz bağlantı desteğine yarayan bir kısım ve play pause kısmını karşılıyor. Buraya girdiğimiz zaman arkadaşlar equalizer modlarından bahsedeceğim size. Standart mod var, vokal mod var, bass boost modu var, treble boost modu var. Bunlar bass boost biliyorsunuz bası arttırmaya yarayan equalizer sistemi. Treble boost tizi arttırmaya yarayan equalizer sistemi. Siz bunları kendi dinlediğiniz şarkının türüne göre kendiniz tekrardan şekillendirebilirsiniz. Customize yani şekillendir kısmına girdiğiniz zaman sıfır ayarlarında bir equalizer karşımıza çıkıyor. Siz bu equalizer'larda sol ikisini arttırarak baslara, ortadaki vokal kısmını, mid kısmını ayarlayarak sanatçının sesine, sağdaki iki kısmı oynayarak da dinlediğiniz şarkının tizlerine kolaylıkla ve rahat bir şekilde müdahale edebiliyorsunuz. Ya da Hiç gerek yok. Benim size tavsiyem standart modda kullanmanız olur. Çünkü ben bu kulaklığı deneyimlerken, rock şarkı dinlerken de, klasik müzik dinlerken de, hip hop, R&B tarzı şarkılar dinlerken de standart modunun gerçekten çok güzel etki bıraktığını söylemek istiyorum sizlere. Hemen aşağısında Multi-Point Pairing, yani çift cihaz bağlantı desteğine yarayan seçeneğimiz karşımıza çıkıyor. Bunun içerisine girip bu seçeneği aktif ettikten sonra buradaki önceden bağlı olduğumuz cihazları görüyorsunuz ve şu an bağlı olduğumuz cihaz karşımıza çıkıyor. Buradan iki cihazın aynı anda tikini açtığımız zaman iki cihaza da aynı anda bağlanmış oluyoruz ve kolay bir şekilde aralarında geçişlerini sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Sağ üstteki ayarlar kısmına girdiğimiz zaman ayarlar seçeneğine tıkladığımızda yine güncelleme ayarları, çift cihaz bağlantı desteğinin olduğu bölüm, equalizer desteği, dil desteği ve uygulamanızın karanlık ya da aydınlık modunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Bugün sizlerle beraber Shokz'un yeni çıkarmış olduğu OpenRun Pro 2 modelinin incelemesini gerçekleştirdik arkadaşlar. Shokz'un kendi patenti olan teknolojilerini, kullandığı teknolojileri, verdiği hissiyatı, mikrofon performansı ve ses kalitesi olarak sınıflandırdık. Malzeme kalitesinde de gerçekten çok başarılı işler gerçekleştirdiğini söylemek mümkün. Bir haftalık tecrübem sayesinde şunu söyleyebilirim. Gerek ses anlamında, gerek günlük kullanım anlamında, gerek mikrofon performansı anlamında beni asla yarı yolda bırakmadı. Evet, kullanım amacı yoğunluklu olarak dış sporlar olarak gözükse de günlük hayatınızda da gerçekten çok güzel etkiler gösteriyor arkadaşlar. Asla çevrenizdekileri rahatsız etmiyor. Tabii ki aktif bir gürültü engellemesi olmadığı için yolculuklarda, metro otobüs yolculuklarında dış sesleri biraz da olsa duyabiliyorsunuz. Ama kendini dış dünyanın tehlikelerine kapatmak istemeyen insanların gerçekten tercih edebileceği kulaklıklardan bir tanesi diyebilirim. Önceki modeli OpenRun Pro serisinde inceleyen biri olarak OpenRun Pro 2 modelinin çift sürücüye sahip olması gerçekten beni çok çok etkiledi. Özellikle ses kalitesi konusunda çok detaycı bir insanımdır. Bu kulaklık gerçekten o detayları bana fazla fazla hissiyat olarak sağladı arkadaşlar. Videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar, kemik iletim teknolojisinin sektörünün lider markası olan Shokz gerçekten çevresel farkındalık konusunda bir numara olduğunu söylemek kesinlikle yanlış olmayacaktır. Siz de kemik iletim teknolojisinin nasıl bir teknoloji olduğunu merak ediyorsanız, çevresel farkındalığın müzikle ve sesle harmanlanmasını merak ediyorsanız Shokz OpenRun Pro 2 modeli tam size göre diyebilirim.